Merhaba arkadaşlar, Nergis Akar ben. Küçük bir video ile yine her zamanki gibi sizde oluyorum. Artık biliyorsunuz, söylememe gerek yok arkadaşlar. Çanta elimde kaldı böyle arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Söylememe gerek yok. İşe gidiyorum. Ama açıkçası madem öyle bir Başrolde Güzellik kanalı açtık zamanında. Abone hani tabii ki olmasını isterim ama olmamış olsa bile çok fazla. Yine de çünkü yeteri kadar ilgilenemiyorum. Gene de şöyle arkadaşlar ite kaka da olsa <laughs> video çekmek gereği hissediyorum. O yüzden en azından sizlere sahnede ne giyiniyorum, ne yapıyorum hani en azından onları gösteriyorum. Bugün de çok az bir, çok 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 az Maybelline bir fondötenini kullandım. Benim kendi şeyde, benim kendi cildimin renginde ve bordo bir makyaj yaptım. Bugün böyle pırıltılı işte görüyorsunuz. Böyle benim her zamanki pırıltıyı seven hallerim bitmiyor. İçimde böyle Park Bravo'dan aldığım şu elbise var, fırfırlı. Çok güzel, ağır, kullanışlı bir elbise arkadaşlar. Burada dünkü çantamı göstermiştim size. <laughs> İçinde şimdi laptopum var, notebook var. Onu kullanıyorum. Evet, öyleyse çıkalım ki. Böyle sade şık bir görüntü olsun istedim arkadaşlar. Yeni videolar gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Hafta sonu da çok yoğun geçiyor zaten arkadaşlar ama yine de neler giydim sahnemde, neler yaptım, nasıl bir makyaj yaptım, hangi takıları taktım. En azından bunları size göstermeye çalışıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşeceğiz.